Günaydınlar diyoruz hepinize. Keyifli sabahlar yaşatmak için her zaman olduğu gibi tam saatimizde karşınızdayız, evlerinizde konuk oluyoruz sevgili izleyiciler. Programın içeriğini bir beraberce izleyelim önce, sonra da stüdyomuzdaki konuğumuza hoş geldiniz diyelim.
Saç ekimi için kullanılan yeni yöntemler neler? Saç dökülmesi nasıl tedavi edilir? Tüm bu soruları saç ekim uzmanı Aslı Tarcan sizler için açıklayacak. Az sonra. Hamile bayanlar ekran başına. Hamilelikte nelere dikkat edilmeli? Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Operatör Doktor Hüseyin Güntaş sizler için açıklayacak. Az sonra.
Evet sevgili izleyiciler, ilk konuğumuz stüdyomuzda çok güzel bir yüz, gülen bir yüz bizlerle birlikte. E, hemen hoş geldiniz demek istiyorum kendisine. Saç ekimi uzmanımız e, Aslı Tarcan bizlerle beraber.
Aslı Tarcan. Evet.
Hoş geldiniz Aslı Hanım, nasılsınız?
Hoş bulduk. İyi, sizler?
Çok teşekkür ederim. Bugün bizimle birliktesiniz.
Evet.
Bir kere kelleye veda diyebiliriz artık sizinle birlikte.
So
Herkese bir müjde verelim buradan, değil mi?
Evet, kelliye son veriyoruz.
Hı hı.
Ee, erkek bayan fark etmiyor, genç ve yaşlı.
Erkekler için özellikle.
Ee, güzel tedavisini uyguladıktan sonra son olarak operasyonu alabiliyoruz hastalarımıza.
Şu son dönemde bayanlar çok sık başvuruyorlar mı size Aslan?
E, Evet, e, bayanlar da rağbet göstermeye başladı. Neden? Ön çizgi dediğimiz olayı biraz aşağı almak için özellikle yurt dışından gelen hastalarımızın çok tercih ettiği durum.
Hmm. Ha, mesela alın, alını çok geniş olanlar başvuruyorlar, öyle mi?
Evet, alın açıklığı. Alın açıklığı çok fazla olan bayanlarda özellikle o çizgiyi aşağı indirmek adına yapabiliyoruz tabii.
Hmm. Yeniden bir çizgi mi oluşturuyorsunuz orada?
Yeniden bir çizgi oluşturuyoruz orada.
Harika bir şey bu.
E, genelde düz istiyorlar, kavisli olsun istemiyorlar. Daha aşağıda toplayınca yüzleri daha ortaya çıksın diye. Tabii bir de bayanlarda da erkek tipi, e, yani testosteronun e, gözüktüğü kadınlarda da erkek tipi dökülmeler oluyor.
Hmm.
Önceliğimiz mutlaka bunları tedavi yapmak aslında. Operasyona almak değil ama çok ilerlemişse mutlaka onlar da operasyona başvuruyorlar.
Hmm. Hı hı. E, saçlar çok yoğun, özellikle stresli olduğumuz dönemlerde bayanlarda çok fazla dökülebiliyor.
Onları da yapıyoruz. Evet. Kesinlikle.
Mevsimsel dökülmeler de yaşıyoruz ama bu o kadar rahatsız etmiyor bizi, ama bazen strese bağlı ciddi dökülmeler olabiliyor. E, bazı saç derisinde rahatsızlıklar da olabiliyor, değil mi hanımların yaşadığı?
Tabii ki stresle gelen, birlikte gelen, yıpranan organlardan bir tanesi de saç. Yani diğer organlarımız gibi aşırı stres, e, sahip olduğumuz alışkanlıklar, e, e, rahatsızlıklarımız, e, bunlar genetik altyapı, bunlar tabii ki hepsi e, saç derisini ve saçı etkileyen faktörlerden en başında geliyor.
E, bunları da yaparken tabii ki mutlaka bir dermatoloğa yönlendiriyoruz önce. Dermatolog görüyor, e, hangi tedaviyi e, yapacağımızı birlikte ilerleyip ve birlikte karar veriyoruz, yol alıyoruz.
Karar. Yani bu anlamda izleyicilerimizin korkmasına gerek yok.
Hiç.
Cerrahi yani e, operasyondan önce, saç ekimi operasyonundan önce başka yapılabilecek tedaviler var.
Aşamaları var tabii ki. Yani saç ekimini en sona alıyoruz biz madde olarak, uygulama olarak. Önceliklerimiz hep farklıdır. Önce hastayı konsülte ediyor hekimimiz.
Hı hı.
Akabinde uygulayacak tedaviyi birlikte karar veriyoruz ve uygulamaya başlıyoruz. En son aşama, eğer tedaviyle geri gelmiyorsa ve düzelme olmuyorsa saç ekimi aşamasına geçiyoruz.
En son çare olmuş oluyor.
Evet.
Özellikle bayanlarda bu uygulamalar sırasıyla önce yapılıyor. Doktor kontrolü dediniz ya, bu benim için çok önemli gerçekten.
Kesinlikle. Evet. Hı hı. Hı hı.
İzleyicilerimiz için de önemli olmasını istiyorum. Bunun altını çizelim.
Mutlaka.
Size gelen her danışan diyeyim ya da her hastaya mutlaka görüyor değil mi?
Hı hı. Önce doktorumuz görüyor. Önce doktorumuz görüyor, daha sonra e, aşamasına geçiyoruz.
Hı hı.
Doktorsuz olmuyor, doktor kontrolsüz.
Önce bir doktor kontrolümüzü yapıyor. Gerçekten doğru teşhisi koyuyor.
Evet.
Bir takım rahatsızlıklar mı var saçımızı döken, bütün bu testler yapılıyor.
Altyapısını araştırıp ondan sonra müdahaleye geçiyoruz.
Müdahaleye geçiyorsunuz.
Hı hı.
Peki erkekler tabii ki hani saç ekimini biz duyduğumuzdan beri bu anlamda en çok başvuranlar mutlaka erkekler size.
Evet.
E, tamamen eski hallerine geri döndürüyor musunuz onları?
Tabii ki çok fark ediyor. Bir kere e, beş altı yaş, yani on yaşa e, tabii gerilemeye kadar gidiyor.
En az.
Çünkü erkeğin şöyle bakmak lazım. Sanki tek aksesuarı saçıymış gibi.
Evet, doğru.
Yani geldiklerinde de bunlardan bahsediyorlar zaten. Ben şöyle hatırlıyorum mesela bir hastamızın on yıl hiçbir akraba toplantısına katılmadığını söylemişti ve çok şaşırmıştık. Yani o kadar, evet, o kadar ciddiye alıp ve bunu kendilerine dert edebiliyorlar.
on yıl boyunca.
Ee, saç ekimine de gelirken aslında çok hevesli ve istekli geliyor.
Hı hı.
Burada yapması gereken hastanın sadece uzmanına güvenmek. Güvenle, yani kendini bize teslim ettiği andan itibaren başarı yüzde yüz destekleniyor.
Hı hı.
Ee, o eski görüntüsüne de kavuşunca hepsi teşekkürle geliyor. Hatta hastalarımız bize gelmeden önce mutlaka <laughs> mutlaka önce hediyelerini gönderiyorlar bu şekilde.
Evet. Öyle mi?
Evet, yani o kadar saça meraklılar ki ve haklılar da.
Hı hı.
Artık, artık günümüzde bunun da çaresi olduğu için e, dert etmenin hiçbir gereği yok.
Çok haklılar. Bir de artık e, sizlerin sayesinde tabii ki e, Aslı Hanım çok farklı.
Sistem, sistem çok farklı. Tabii.
Ülkemiz dünyada da bu anlamda önde giden bir ülke değil mi?
Tabii. Çok rağbet görüyor.
Özellikle e, hasta turizmi saç ekimiyle başladı benim bildiğim kadarıyla değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle saç ekimiyle başladı.
E, gitgide de bu gelişti mutlaka
İlerliyor, büyüyen bir çığ gibi şöyle, evet, e, diğer ülkelerde yapıyor ama Türkiye bu şey, e, e, olayın tam göbeğinde, merkezinde.
göbeğinde. Öncüsü hatta.
Hasta, evet, hasta buraya geliyor, paket program veriyoruz zaten. Oteli, konaklaması, turistik yerleri gezmesi ve artı e, ülkemize büyük bir katkı diye düşünüyorum ben.
Kesinlikle.
Türkiye'yi tanıyorlar, İstanbul'u tanıyorlar. E, çünkü herkesin kafasında buraya gelmeden önce bir ön yargı vardı.
Hı hı.
Biz onları artık yavaş yavaş yıkıyoruz. Yani bütün saç ekimciler olarak.
Artık burada bir sempati oluştu. Diğer ülkelerde de var evet. Yani e, birkaç gelişmiş ülkede yapıyor ama hem maliyet yüksek hem de greft oranları İstanbul'da, Türkiye'de olduğu kadar yüksek değil.
Hı.
Çünkü e, onlar daha garantici gidiyor. Daha e, az greftlerle biz maksimum sayılarda çalışıyoruz.
Hı. Bu da daha çok memnun ediyor hastayı, değil mi?
Yüksek greftlerle tabii ki yani hem memnun ediyor hem hastanın beklentisi karşılanıyor. Görüntü olarak kapatma, yani o doğallık karşılanıyor. Hastanın da beklediği bu zaten.
Çok önemli gerçekten sevgili izleyiciler. Hasta turizmi saç ekimiyle başladı Türkiye'de diyoruz.
Evet.
E, Aslı Hanım da diyor ki biz hastayı geliyor bir paketle onu karşılıyoruz aslında. Havaalanından alıyoruz, otelini, buradaki seyahatlerini, her şeyini organize ediyoruz diyor.
Tabii ki, tabii ki. Aynen.
Bu bence çok önemli. Çok sayıda yurt dışından gelen hastanız var mı?
Çok fazla.
Hangi ülkelerden geliyorlar mesela size?
Ee, Arap ülkeleri daha ağırlıklı ama Avrupalı insanlarımıza çok geliyor.
Geliyorlar.
Özellikle onları da bekliyoruz tabii ki. Yani bizim önceliğimiz mutlaka her zaman onlar.
Evet. E, tabii yurt dışında yaşayan Türklerden de bu konuda çok rağbet alıyorsunuz bildiğim kadarıyla.
Kendi Türkler. Tabii çok rağbet. Onların e, izinlerinin dön- öze- özellikle yaza doğru mesela daha e, uygun oluyorlar.
Hı hı. Tam zamanındayız o zaman.
Tam <laughs> zamanındayız, bekliyoruz.
Evet, aklınıza girebilirsek sevgili izleyiciler.
Hem özledikleri özlemlerini gideriyorlar, bir bahane oluyor saç ekimi.
Hı hı.
Birkaç gün vakit ayırıp buradaki görmedikleri akrabalarını falan da görüyorlar.
Görüyorlar.
Eşlerini, dostlarını vesile oluyoruz.
Hem de e, harika beş altı yaş, en az beş altı yaş, on yaş gençleşip öyle dönüyorlar ülkelerine, yaşadıkları yere.
Çok kesinlikle evet.
E, bir de daha yüksek bir moralle, kendilerine daha çok güvenerek dönüyorlar. Ne mutlu size, harika bir iş yapıyorsunuz. Yani iş bittikten sonra harika bir şey ortaya çıkıyor ve insanların e, hayatına sihirli değnek gibi.
Çocuk yetiştirmek gibi bizim için bu, bu da. Yani ben inanamıyorum mesela hastayı ekmişiz gitmiş.
Evet.
Birçoğunu zaten hani yoğunluktan dolayı e, çıkarmak da güç oluyor ama ö- baktığım zaman mutlaka o dehşeti <coughs> kendim bile hayret ediyorum.
Hı hı.
Özellikle o farklı bir duygu.
Hı hı.
Yani Allah'ın bir lütfu gibi uzaktan e, seyrettiğin zaman onun içindeki o gözlerinin içindeki parıltıyı e, güzel bir mutluluk.
Hı hı. Şimdi sonuçları da izleyicilerimizle paylaşalım. Hani aradaki farkları hepsini yavaş yavaş program içinde göstereceğiz, paylaşacağız izleyicilerimize.
Hı hı, hı hı. Evet. Evet. Hı hı.
Saç ekimiyle ilgili sevgili izleyiciler, bayan erkek fark etmeksizin bizi arayıp her türlü sorunuzu sorabilirsiniz. Merak ettiğiniz şeyleri öğrenebilirsiniz. Hazır bu işin uzmanı burada. Hem de çok konforlu bir şekilde, hem de sizin sağlığınızı düşünerek bu işi yapan bir konuğumuz var bugün. Aslı Tarcan'la beraberiz sevgili izleyiciler. Lütfen bize ulaşın, arayın, sorularınızı canlı canlı da sorabilirsiniz.
Evet.
sıfır iki yüz on iki altı yüz yirmi beş elli sekiz otuz üç numaralarımız. Arayın, sorularınızı sorun istiyorum.
Bekliyoruz.
E, mutlaka bekliyoruz. E, özellikle tabii arayan izleyicilerimiz olmuş. Arkadaşlarım da yazıyor. E, çoğunlukla fiyat merak ediyorlar. Tabii ki biz burada program içinde fiyat söyleyemiyoruz ama şunları söyleyebilir misiniz bize?
Hı hı. Evet, doğru.
Korkulacak bir şey var mı?
Hayır hayır. Yani kesinlikle zaten e, yok yok yok.
Hani böyle estetik ameliyatlar kadar pahalı mı?
Artık yani e, çok hani normal bir operasyon. Aslında saç ekim ufak bir müdahaledir. Yani hastaların gözünde büyütülecek gibi büyük müdahale, bir aşırı bir komplikasyonu sizi zor duruma sokacak, normal hayatınızı etkileyecek bir operasyon değildir. Maliyetini de tabii ki yani hastayı yormadan e, bir fiyat veriyoruz.
Hı hı.
E, amacımız yani kim, herkesi kazanmak çünkü her bütçeye, her seviyeye hitap etmek.
Çok haklı.
Yani bu bir zengin işi değildir. Parası olan bunu yaptıracak diye bir şey yoktur.
Hı hı.
Bizim önceliğimiz mutlaka e, orta kesim. Yani ona hitap ediyoruz.
Hı hı. Bu çok önemli. E, insanların içini rahatlatıyor bu ama e, bir program daha yapmıştık. Orada çok güzel anlattınız bize.
Hı
Şimdi Türkiye'de öyle kampanyalar var ki duyuyoruz.
hı hı hı.
E, çok düşük fiyatlara yapabileceklerini iddia ediyorlar bu merkezler.
Evet.
Hani bir mamulün sahtesi olur ya.
Hı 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 hı.
E, bunu biraz açar mısınız? Biz nelere dikkat edelim? Tamam, fiyat bizim için önemli ama içinde neler arayalım özellikle?
Çok önemli. Şimdi hasta hasta mutlaka fiyattan ziyade bence hani yüz iki yüz liraya takılmaktan ziyade ilk önce sorgulaması gereken e, doktor kontrolünde olup olmaması, hastane ortamında olup olmaması, yani steril bir ortam olup olmaması, ekibin uzman bir kadro olup olmaması.
Hangi hizmetler olmalı? Hmm. Hı hı.